Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gelin dizisi yeni bölümde siz de Hançer ile Cihan artık bütün gerçekleri konuşsun ve Hançer asla Cihan'dan ayrılmasın diyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Beyza'nın ise gerçek yüzünü Hançer yeni bölümlerde görsün diyorsanız beğen tuşuna basın ve sayımızı görelim. Gelin dizisi yeni bölümde en son Hançer Beyza ile görüştükten sonra Beyza Hançer'i Cihan'a karşı iyice dolduruşa getirecek ve Hançer en son Cihan'ın yanına geldikten sonra Beyza'nın kocasının ne kadar kötü biri olduğunu ve Beyza ile çocuğunu istemediğini Cihan'a söyleyecek ve Cihan da bunları duyduktan sonra artık Beyza'ya gereken dersi verecek ve Hançer'le konuşup aslında Beyza'nın eski eşinin kendisini sevmediğini ve onunla zorla 7 yıl beraber evli kaldığını ve Beyza'nın eski eşinin şimdiki eşine sırılsıklam aşık olduğunu Hançer'e söyleyecek. Ve Beyza'nın ne kadar kötü biri olduğunu Hançer'e anlattıktan sonra artık Hançer Beyza'dan uzak durmaya karar verecek. Fakat Hançer'in Beyza'dan kurtulması o kadar kolay olmayacak. Çünkü konağa girmenin anahtarının Beyza Hançer'den geçtiğini anlayacak ve her defasında vicdan yapıp Hançer'i yanına çağırıp onunla konuşmaya devam edecek. Fakat Cihan artık Hançer'le konuşup Beyza'dan uzak durmasını ve bir daha onunla görüşmesini istemeyecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.